Selamünaleyküm arkadaşlar. Şok markete geldim biraz önce. Yeni saksılar gelmiş. Şöyle bir kenardan bakalım. Dekoratif, çok şık, çok güzel saksılar gelmiş. Bakın prizma saksılara benziyor biraz. Hepsi ayrı ayrı özenle poşetlenmiş. Boy boy, renk renk. Şöyle bakın, büyükleri de var. Fiyatları da hemen altlarında gördüğünüz gibi. Bunlar da önceden kalan saksılar. Şunlar yeni gelmiş. Ahşap ayaklı dekoratif saksılar. Onlar da çok güzel görünüyor. Fiyatları da yetmiş lira arkadaşlar. Bakın desenleri de çok hoş. Bunlar da sanırım önceden kalan saksılardan, sümbül saksılar. Fiyatları da gayet uygun arkadaşlar. Şöyle bunları da bir çekmek istedim. Hemen çıkışta kasanın yanında fesleğenleri gördüm. on iki doksandan satılıyor ve kalan monstera çiçeği. Dönüşte eve çıkmadan bahçeye şöyle bir göz atalım istedim. Bakın aşkın gözyaşı çiçeğim. İki, yaklaşık iki aydır çiçekte. Çok güzel de renklendi çiçekleri. Epey de uzunca süre, e, çiçekli kalıyor böyle arkadaşlar. Kocaman oldu. Havada kapalı. on gündür yağmur yağıyor. Bir on gün daha yağışlıymış. Bakın bu da bahçeme yeni aldığım güzelim kartopu çiçeğim. En son gittiğim seradan almıştım bunu da yetmiş beş liraya. Çok, e, küçük bir fide. Böyle destek çubuğu diktim kenarına. Yoksa, e, küçük çiçeklerini taşıyamıyor. Bakın ne kadar güzel görünüyor. İnşallah büyüdüğünü, daha gelişip güzelleştiğinde hep beraber, e, görürüz. Soğuğa dayanıklı çiçeklerden arkadaşlar kartopu çiçeği. Bir on on beş gün, e, oldum dikeli buraya. Ön bahçeye diktim. Dibine gübre de koydum. Hemen arka bahçeye geçtim. Aynı safalar. Bakın semperleri bahçeye aldım. Sanırım Şubat ya da Mart'ta olması gerekiyor. Zaten dışarıdaydı, balkondaydı. Ama bahçeye konumlar, konumlandırdım ve buradan artık hiç, e, ellemeyeceğim, dokunmayacağım. Burada kalacaklar. Yanında da sedum türleri, sukulentler. Bakın her tarafları da bebek maşallah. Yakında çiçekte açarlar. Aynı sefalar.
Artık yavaş yavaş inşallah e, bizim Bolu'ya da bahar geliyor. Ama dediğim gibi çok yağışlı. Şu küçük e, küçük çiçek adama da yeni çiçekler, e, fideler diktim. Bakın görüyorsunuz güller bile daha yeni yeni böyle yapraklanıyor. Kağıt çiçekleri ekmiştim tohumdan. Onları buraya fide şaşırtma yaptım. Biraz ortalarında da bodur e, kadifeler var. Değişik böyle birkaç tane de çiçek diktim e, kenarlarına. Ateş çiçeği. Bu sedum sukulentleri de geçen yıl buralara böyle koymuştum birer parça. Onlar da çoğalmış. Bakın yağan ot yağıyor arkadaşlar. İnanın o kadar çok e, zamandır ot ayıklıyorum ki bu çiçeklerin arasından, bahçeden. Daha da temizlenecek çok yer var. Aslan ağızlar artık yavaş yavaş büyüyor. İnşallah yakında çiçek de açacaklar. Tohumdan ektiğim haseki küpeleri var orada da. Çörek otu çiçekleri. Bunlar da hercai menekşeler. Bunları da pazardan almıştım. Böyle kovanın içine diktim. Renkli renkli. Çok güzel oldular. Bakın küçük minyatür gülüm açmaya hazırlanıyor. Buraya da yeni böyle bir e, çiçeklik yaptım taşlardan. Burada yoktu. İçine latinleri diktim. Tohumdan çıkardım. Şok marketten almıştım biliyorsunuz bunların tohumlarını. Aslan ağızlar. Yine aynı safalar. Kozmozlar çıkmış tohumdan. Kadifeler. Çuhalar var. Onların da artık zamanı geçiyor. Bakın dinlenmeye çekilmişler. Burada horoz ibikleri. Onları da hep fide şaşırtma yaptım buralara. Ateş çiçeği, alisyumlar. Bunları hep e, bu ateş çiçeklerini, horoz ibiklerini hep tohumdan çimlendirdim. Bakın en sonunda minyatür bodurgül aldım arkadaşlar. Gittiğim seradan otuz beş liraydı saksısı. Ve bir tane saksının içinde üç ayrı çeliği köklendirmişler. Ben de onları ayırdım. Bir tanesini böyle e, kovaya diktim. Etrafına kedi tırnaklarını, ipek çiçeklerini diktim. Renkli renkli olsunlar diye. Diğer iki taştan yaptığım çiçekliklere de iki tanesini de oraya diktim. Gül çeliklerinin. Bakın onlar da tomurcuk. Etraflarına da Yine tohumdan e, çimlendirdiğim gündüz güzellerini diktim. İnşallah buralar böyle dolup taşar çiçekle. Çileklerimiz daha henüz çiçekte, görüyorsunuz. Her yerde çilekler yeniyor ama bizim bizimkiler hala e, daha yeni yeni çiçekte. Vişnenin altına aynı safa yatağı yaptım böyle. Bunlar da burada çok güzel oldular. Vişnelerimizin çiçekleri de yeni yeni dökülüyor. Naneler yine aslan ağzı çiçekleri her yerde. Bakın aralarındaki otlar hep temizlenecek. Kozmozlar, papatyalar, bu çayır papatyalar arkadaşlar. Ayşeciğimin hediyesi. Onun hatırası. Lilyumlar çıkıyor. Bakalım ne zaman çiçek açacak onlar da. Buralarda da böyle sarmaşıkları ekmiştim tohumdan ağaçlara sarsın diye. Şu papatyanın güzelliğine bakar mısınız? Benim bahçe böyle arkadaşlar. Yeni yeni canlanıyor daha. Ve burada da üç senelik bir haseki küpesi var. Bakın o da yeni çiçek açmaya başladı. Yaklaşık bir buçuk metre var arkadaşlar boyu. Tohumdan ektiklerim daha böyle yeni yeni büyümeye başladılar ama bu tabii üç yaşında bir küpeli olduğu için daha güzel gelişti, büyüdü. Karanfiller daha henüz açmadılar. İnşallah hava ısındıkça bahçem daha güzel renklenecek. Çiçeklerim büyümeye, açmaya devam edecek. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.